Evet, yeni dokuz tane daha e, Volta V S M geldi. iki bin yirmi dört model. E, şu anda pek bir değişiklik göremiyorum. Mesela bakın bu modelde mesela e, şu aynaları buraya takmalı ama bunda yok gibi mi görünüyor yoksa, ha, yok pardon. Bu da aynıymış. Şu sıbaplar bazılarında var. Ben de diyorum Allah Allah tuhaf. Evet. dört tane daha geldi. Cayır cayır. Herhangi bir değişiklik sezemiyorum. Sadece şu fren kollarında mesela Volta yazıyor. Eskisinde bakalım var mı? Bakın eski kollar bu da yok mesela. Bazı gene değişiklikler var mı bakacağız. Saygılar sunuyorum. Beğenmeyi, videoyu paylaşmayı, abone olmayı unutmazsınız. İyi olur.